Herkese yeniden merhabalar. Space Engineers'ta gezegenlerde daha fazla yapı oluşturulmasını sağlayacak değişiklikleri yapacağız. Normalde bu modla yapılıyordu. Modla yapılıyor yani. Ama moda gerek yok. Modsuz oyunun dosyalarını çok karıştırmadan modlar. Kendimiz de bunu yapabiliyoruz. Gezegenlere özel konuşuyorum. İstediğimiz aralıkta ve sıklıkta gezegende yapılar spawn olabiliyor. Uzatmayayım. Şimdi yeni bir oyuna başladık ya da fark etmez. Halihazırdaki oyununuza da yapabilirsiniz. Çünkü bu bir save dosyasında değişiklik yaparak oluyor. Tek seferlik bir değişiklik diye umuyorum. Çünkü bazen tutmuyor. Bazen oyun kendini düzeltiyor gibi oluyor. En başta yaparsa yapar, yapmazsa zaten öyle gidiyor. Şimdi yeni bir oyuna başladık ya da halihazırda bir oyunumuz var. Biliyorsunuz 6 kilometre uzaklıkta çıkıyor bir şey spawn olduğu zaman. Ve çok uzun aralıklarla çıkıyor. 6 kilometre gittikten sonra bir 6 kilometre uzakta daha spawn oluyor. Böyle aşırı güvenli bir sistem var Space Engineers'ın normalde. Biz de bir oyuna başladık. Okey, tamam. Ya da hali hazırdaki oyunumuzdayız. Buraya bu kayıt işte yazalım. Bu kayıt işte. Farklı kaydet dedik. Bu arada farklı kaydeti sürekli yapın. Sadece bu işle ilgili demiyorum. Space Engineers'ta bunu sürekli yapın. Çünkü ne zaman neyin patates olacağı belli olmuyor. Farklı kayıt yaptık. Çıktık. Normalde oyunu tamamen kapatıyorum ama bu sefer tamamen kapatmadan yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi oyunun kendi dosyası değil, oyunun olduğu dosya değil. Bu arada Steam ve PC için konuşuyorum ben. Diğer platformlarda nasıl olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen bilen varsa yorumlara yazar. Oyunun kayıt dosyasına ulaşacağız. Oyunun kayıtlarının tutulduğu yere gideceğiz. Şöyle bir yol yaptı. Şöyle bir yol var. Bunu herkes de aynıdır diye düşünüyorum. C'ye kurduysanız. C'yi kurmanıza gerek yok. Pardon. C'yi zaten kendisi atıyor olması lazım. Herhangi bir dosya açıp yapıştıralım ve Steam ID'mizi görüyoruz. Bu bizim Steam ID'miz. Space Engineers için de Steam ID'mize girdik. Burada bütün bizim kayıt dosyalarımız var. En son kaydettiğimiz bu kayıt işte burada. Bunun içine girelim. Bu arada o şu not defterindeki her şeyi ben videonun açıklamasına koyacağım. Açıklamasıyla beraber oradan da bakabilirsiniz. Burada Sandbox config dosyasını açıyoruz. Notepad'de açabilirsiniz. Özel bir şey gerek yok. Bunu açtık. Bu şimdi bunun içinde, bu dosyanın içinde bizim bu kaydımızdaki bütün default ayarlar var. Bütün sabit ayarlar var. Burada bu dosyaya girdikten sonra gel bakayım.
Neyi arayacakmışız? EncounterDensity. Yani encounter sıklığı. Ne kadar sıklıkla bunlar spawn olsun, gelsin gitsin. Şurada değil mi? Gel bakayım buraya. CTRL F yapalım. Bunu arat. İşte bizim oynayacağımız alan burası. Planetary Encounter. Gezegensel oluşturmalar diyeyim kabaca ben size. Alan şu. Şu alanda değişiklikler yapacağız. Burada yapacağımız değişiklikler az önce bahsettiğim gibi gezegende hangi sıklıkta bu yapılar, oyun içindeki halihazırda var olanlar daha yakın ve daha sık çıkmasını sağlayacağız. Bunlar nasıl olacak? Nasıl çıkacak? Konuşamadım. <laughs> Okey. Şimdi sırasıyla bunlara bakacağız. Bunları şöyle bir şey var. Ben şöyle kopyaladım. Bunu buraya yapıştırdım. Tam olarak o alan. Ekstra bir şey yok. Yanlarına da açıklama yazdım. Dediğim gibi videonun açıklamasında bu. En baştan başlayalım. Buradan değil şuradan bakacağım. Yanlarında açıklamalarını yazdım çünkü. Normalde 0.35'miş. Bir şeylerin oluşturulma, spawn olma sıklığı. Ne kadar yüksek o kadar iyi ama bunun maksimumu 1. Bu herhangi bir adet belirtmiyor. Sıklık ayarı var kendi oyunun. Onu belirliyor. Bunu 2 de olabiliyor ama 2 yapmama rağmen 1'e düşüyor. Bölgedeki oluşturulma sıklığı. Genel olarak gezegendeki oluşturulma sıklığı. Onun hemen bunu 1 yapıyorum. Bu arada ben kendi ayarlarımı, kullandığım ayarları söyleyeceğim. Siz isterseniz çok daha başka şeyler yapabilirsiniz. Oluşturma versiyonu, buna dokunmuyoruz. Bunda bir işimiz yok. Bu zaten 6. Daha iyi bir mantıkta oluşturuyor diyelim önceki versiyonlara göre. Bunu zaten değiştirmemiz gereken bir şey yok. 6 ne diyelim? Hani bu ayarlarda açıp kapatıyoruz ya, gezegenlerde bir şeyler spawn olsun mu olmasın mı? Bu onun ayarı. Bunu buradan zaten bir şey yapmaya gerek yok. Ayarlardan açıyoruz zaten bunu. Ama tabii ki burada false'sa sizi zaten hani niye etrafta bir şey yok diyorsanız bunu zaten true olması lazım. False'sa true yapın bunu. Ondan sonra dakika olarak minimum oluşturulma spawn süresi ve maksimum oluşturma süreleri var şurada. Timer min ve max. Burada orijinalde ne yazıyormuş? Gel bakalım. Şurası. 15 dakika ile 30 dakika arasında spawn oluyormuş bunlar. Bizim öyle bir şey beklememize gerek yok. İnanılmaz anlamsız bir şey. 0.1 dakika olarak ben bunları değiştirdim. Anında spawn olsun yani. Neyi bekliyoruz? Niye bekliyoruz? Gezegenler o yüzden boş kalıyor ve herkes sıkılıyor gezegende. Bunları 0.1 olarak ben yaptım. Siz isterseniz atıyorum 10 dakikada, 5 saatte, zevkine kalmış. 5 saatte bir çıksın dersin mesela atıyorum. Ama aralarındaki mesafeyi seninle olan nerede o? Oyuncuya mesafeyi 100 metre koyarsın mesela. 100 metrede oluyor mu bilmiyorum da. 500 metre koyarsın. Çok yakında bir anda bir yapı çıkar. Dronlar saldırır. Bir şeyler bir şeyler olur. Tamamen senaryoyu kafana göre ayarlayabilirsin.
Hemen spawn olsun diye ayarladım bunu. Dakika olarak ilk oluşturma, ilk oyuna girdin ya mesela, ondan sonra belli bir süresi var bunun. İlk oluşturma süresi. Yine aynı şekilde bunu da 0.1 yaptım çünkü niye bekleyeyim? 5'miş normalde. Ondan sonra devam ediyorum. Yapılar arasındaki mesafe. Bu önemli bir şey. Çünkü bunu çok kısa tutarsanız, atıyorum 2500 metre bu arada bunlar. Metre değil de 2500 değil de 1000 yaparsanız yapılar eğer düşman factionlarsa birbirlerine saldırmaya başlıyorlar. Yine bu da sizin zevkinize kalmış. Birbirleriyle sürekli kapışsınlar istiyorsanız o da olur. Bunu ben 2500 yaptım çünkü 2500 güvenli limitin sınırı. Daha yakın yapınca herkes birbirine doluyor. Aslında 2500 de geçerli bir sayı. 3000 yapsanız aslında daha iyi de. Çünkü 2500 metrede dronların algı mesafesi. Yapay zeka bütün düşman algı mesafesi 2500 metre diyelim. Düşman dronları sizin base'inize saldırır. Base'deyseniz tabii. Çünkü bu merkez sizsiniz bu oyunda. Base değil sizsiniz. Size saldırır. Ne diyor? Ne dedim unuttum. Kafa gitti bir anda. Sıcaktan var ya, kafa gitti. Ne anlatıyordum? Her neyse, okey. Bir anda boşluğa düştüm değil mi? Neyse devam edelim. <laughs> Resmen gitti ve anlattığım şey gitti ama bölmeyeceğim, kesmeyeceğim. Böyle kalsın. Bu da bir anı. Video kaydı bitirince komple her şey siliniyormuş. Ben neredeyim diye böyle. Yani dediğim gibi tamamen sizin keyfinize kalmış. Bunu 3000 yaparsanız daha iyi. Ha, onu söyledim. Şimdi hatırladım. 2500 yaptığınızda yaşadım çünkü. Sen drone yapıyorsun ya. Senin drone'un base'den çıkıyor. Hani düşmana saldırma drone'u yaptıysan 2500 zaten algı limiti onun. 2500 metre. Aa, düşman base'i deyip gidebiliyor. Fırlayıp gidebiliyor. O yüzden de 3000 daha güvenli olur. Ya da 2600, 2700 gibi şeyler. Oluşturma alanı bütün etraf, yani sizden başlayarak etrafta oluşturulma alanı 2500 metre içinde oluşturulsun. 6 kilometre, 6000 metre ötede oluşturulmasın. 2500 metre. Böyle bir yuvarlak yap kendi etrafından. O bölgede olsun her şey. Benim etrafımda olsun. Olayı bu. Altındaki daha doğrusu benim anlattım. Bu da limiti. Ya bu ikisini zaten aynı yaparsınız. Hatta şu üçünü ben aynı yaptım. Üçü mantıklı çünkü. Benimle düşman binası arasında 2,5 kilometre olsun. Düşmanla düşman arasında 2,5 kilometre olsun. Ve benden 2,5 kilometre uzakta bütün olaylar cereyan etsin. Olay bu. Şu üçünün olayı o.
Oluşturulacak yapının otomatik olarak silinmemesi istenen mesafe. Ben oluşturulan ne oluyor? Ben oluşturulan yapılardan 10 kilometre uzaklaştıktan sonra o yapı silinsin ayarı bu. Bunu özellikle yüksek tuttum. Siz de yine kafanıza göre atıyorum 2500 metre ötede bir şey spawn olmuş. Uzaklaşayım 5000 metrede 5 kilometrede silinsin derseniz bunu 5000 yaparsınız. Tamamen yine keyif zevk meselesi. Çünkü bir noktadan sonra bunların silinmesi gerekiyor. Çünkü sürekli spawn oluyorlar ve şey olması lazım. Bir silinme mekanizması çalışması lazım. Oyununuz kasar. Çok abartılı şeyler olduktan sonra. Yaşandıktan sonra. Dakika olarak oluşturulmuş yapının otomatik olarak silinmeden önceki var. Bu zaten standart biliyorsunuz. 2 saat. Bütün yapılar, bütün parçalar, gridler, her şey. Büyük küçük grid diyeyim hatta. Her şeyi kapsayayım. Oluşturulan her şey 2 saat içinde siliniyor. Bunun böyle olması gerekiyor. Az önce söylediğim sebepten. Oyununuz feci kasar çünkü. Birçok şey spawn oluyor. Bütün ayarlar bunlar. Yanlarında ne oldukları yazıyor. Açıklamasını da yaptım. Bu ayarları bu şekilde burada değiştirerek şu bölge, şu alan zaten Planetary Encounter yazıyor hepsinde. Encounter Density ile başlıyor benim anlattığım bölge. Bütün iş bu. Buradaki sayılarda değişiklikler yaptıktan sonra kaydet diyorsunuz. Hatta kaydedeyim ben de. Değil mi? Yapmamız gerekiyor. Yanındaki yazıları silsem, silmesem sorun olur mu ya? Dur bakayım, onu da hiç denemedim. Şöyle değil mi? Hop, yapıştır bakayım buraya. Şunu da şöyle koy. Ha. Herhalde olmaz. Az önce ayarları bu yeni açtığım kayda ekledim. Kapattım. Oyuna gel bakayım. Acaba oyunu kapatmadım ya. Bu değişikliği algılayacak mı? Bu arada devam et demeyin. Load game olarak bu işi yapın. O önemli bir şey. Onu söylemeyi unuttum. Değişikliği yaptınız ya. Buradan load game. Buradan girin. Yani şuradan continue demeyin. En azından ilk seferde. Bu kayıt işte. Aç bakalım olmuş mu yaptığımız değişiklikler. Eğer olmazsa oyunu kapatıp değişikliği yapıp oyunu açacağım. Ama olmuştur diye tahmin ediyorum. Bakalım sinyallerini görürüz zaten.
Bin bakayım. Hop, orada bir şey çıktı hemen bak. <clears throat> Bu arada her yerde spawn olamıyorlar. Bunların genelde bir düzlüğe ihtiyacı oluyor. O da bilginizde olsun. Yani böyle dağ kenarında değil de olabildiğince geniş bir düzlüğe inerseniz hem etrafta daha rahat, daha geniş bir alanda spawn olurlar. Hem de tekerlekli araçlarla ulaşabilirsiniz. Bu oyunda benim en büyük sıkıntım tekerlekli araçlar. Hop, orada bir şey daha spawn oldu. Bak, 2.49 kilometre. Burada bir şey spawn oldu. Şurada bir yapı daha spawn oldu. Çıt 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 çıkmaya başlıyor bunlar. Hatta gel bakayım. Benim kendi antenim ne kadar alanı görüyordu acaba? Orada çıktı. Dur bakayım, kendi antenimle görebilecek miyim? Bu arada ben önüme gelene saldırıyorum tabii ki. Düşman edinmek için. Çünkü korsanlardan başka kimse size düşman değil. Ben ilk spawn olan herkese saldırıyorum. Zaten siz onlara dokunduktan sonra şey oluyor. 2,5-2 saat içinde siliniyorlar. Ve olmuş bu arada. Bölge kerek olduğu için devamı gelmedi. Ya da geldi, ben göremiyorum. Çünkü antene ihtiyacınız var bunları algılamak için. Dur bakalım, şöyle bir uçarak gidelim. Anten mesafesi, hop, bir şey daha keşfettik. Ha bak, hemen şurada 2.33, orada bir tane daha spawn oldu. Dağlık alanda başlamasak daha iyiydi de neyse, çok da önemli değil. Olayı anladınız zaten, hani çalışıyor şıkır şıkır. Şurada bir şey daha spawn oldu işte. Dağlara çıkayım. Ah! Dağlardaki düzlüklerde de spawn oluyorlar, oluşturuluyorlar diye hatırlıyorum sanki ama. Dur, şu anda şansımızı zorluyorum. Zaten çalıştığını gördük. Ben de merak ediyorum çünkü. Radarım çok da şey olmasa. Bu arada bu detayı unutmayın ama bak, hep düzlüklerde spawn çıkıyorlar ortaya. Hop, orada bir şey daha çıktı. Bilinmeyen çağrı, sinyal çıktı. Şurada spawn oldu. Muhtemelen düşmüş gemi falandır. Yani olay bu. Bak bir anda normalde bunların her biri için 6 kilometre gitmeniz gerekiyordu. 6 kilometre gittikten sonra bir tanesinin yanına vardınız ya. Oradan artı 6 kilometre uzakta daha bir şey daha spawn oluyordu 15-30 dakika sonra. İnanılmaz kısıtlıydı. Ben 2,5 kilometre her şeyi ayarladım. Ona göre yaptım. Merkez benim bu arada, 2,5 kilometre. Bunu unutmayın. Merkez sizsiniz. Ona göre bunlar böyle pütür kütür stop spawn oluyor. Düşman sayısı az olduğu için bunlarla bence düşman olun. Saldırın hepsine.
Etrafta ne varsa Interstellar Hunter diye bir şey daha spawn oldu. Nerede o? Bak şurada. Şurada bir tane daha. Yani bir anda nasıl artıyor sayı? Şıkır şıkır şıkır. Bunlar şimdi beyaz gözüktüğü için böyle normal gibi geliyor ama benim gibi hepsine saldırırsanız bir anda kırmızı doluyor etrafınız. Ve 2,5 kilometreden sizi algıladıkları için sürekli dronlar gezmeye başlıyor etrafta. Bol bol çatışma, bol bol olay, boş, bol bol olay. Olay. İki kere söyledik. Aha. Aa, korsanlar da çıktı bak. Ey adamım. Oraya yaklaşmayayım çünkü dokunulmaz değilim. İçimden geçerler base'in taretleri. Evet. Bundan ibaret. Şıkır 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 çalışıyor. Başka sorularınız olursa yazarsınız yorumlara ki diğer insanlar da zaten benim unuttuğum ya da yanlış söylediğim bir şey varsa onlar da eklerler. Beğenmeyi ya da şöyle söyleyeyim, kanala kendi yönteminizle destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.